Yani hayız olan birisi Kur'an okuyamaz, Kur'an'a el süremez, namaz kılamaz, oruç tutamaz, camiye giremez, Kabe'ye gidemez, Kabe'yi tavaf edemez ve eşiyle cinsel mukarenette bulunamaz. Ayetle sabittir. Yes'elûneke anil mahîz, sana hayızı sorarlar. Kul huve ezen fe'tezilün nisâ fil mahîz. Hayızlı eşinizden uzak durun. Ne var dese kişi dinden çıkar. Ayeti inkar etmiş olur. Efendim gafletiyle fiiliyat gerçekleştirirse haram işlemiş olur. Cezası da dört gram iki yüz elli sent, yani dört gram altın ödemesi lazım. Son günlere yakınsa yarım, yani iki gram. Mesele ciddidir. Mevla Celle Celaluhu dünyada uyulması gereken hükümlerini beyan etmiştir. Şimdi kaldığımız hadis-i şerif ise